Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere gene Divriği'den bahsedeceğim. Divriği Kalesi'nden. Stratejik konumu ve eşsiz mimarisiyle bu kale, Anadolu'nun en önemli savunma yapılarından biri kabul edilmektedir. Tarih boyunca zengin demir yataklarının nedeniyle önemli bir yerleşim yeri olmuş. Kale, Bizans döneminde inşa edilmiş. Ancak asıl kimliğine Mengücekliler döneminde kavuşmuştur. on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda yapılan eklemelerle tam bir Türk kalesi haline gelmiştir. Kale, Pavlikanlılar, Bizanslar ve Mengücekliler gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Evliya Çelebi bile seyahatnamesinde bu kaleden bahsetmiş ve içinde üç yüzden fazla yapı olduğunu yazmıştır. Divriği Kalesi, sarp kayalıklar üzerinde kurulu ve doğal savunma avantajına sahip bir kaledir. Kalenin en dikkat çeken özelliklerine gelin bakalım. bir. Aslanlı Burç. Kalenin en görkemli kısmı. Üzerinde bir aslan figürü var ve halk arasında bu aslanın baktığı yerde hazineler olduğuna inanılıyor. iki. Kale Camii. Mengücekliler döneminde yapılmış. Uçurum kenarındaki konumu ve özgün mimarisiyle dönemin en ilginç yapılarından biri. üç. Çift sur sistemi. İç ve dış kale olarak iki bölümden oluşuyor. Surların kalınlığı yer yer dokuz metreye kadar çıkıyor. dört. Yukarı Kilise. Kalenin batı yamacında yer alan bu kilise moloz taşlardan yapılmış ve Bizans döneminden izler taşıyor. Peki bu kale neden bu kadar önemli? Bir kere savunma açısından mükemmel bir konumda. Mancınık gülleleri bile bu surları yıkamazdı. Türk mimarisinin erken örneği. Mengücekliler burayı Türk mimarisine göre dönüştürmüş. Arkeolojik buluntuları da önemli tabii ki kalenin. Kazı çalışmalarında Urartu dönemine ait bile eserler çıkmış. Kale restorasyon çalışmalarıyla kısmen ayağa kaldırılmış durumda. Özellikle Aslanlı Burç ve Kale Camii ziyaretçilerinin ilgisini çekiyor. Eğer tarihe ve mimariye meraklıysanız Divriği Kalesi mutlaka görülmesi gereken bir yerdir.
Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.